Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda lateral structure yani yanal savak yapımını göstereceğim. Bu yanal savakların aslında bir manası da e, iki D ile bir D alanlarının işte giriş ve çıkış bölümlerine yapılması. Aslında bir manada da bağlantı sağlıyor. Gördüğünüz üzere biraz e, en kesitlerin bitiş noktalarından ilk upstream yani menba tarafına çizim yapıyoruz. İsimlendiriyoruz. Width dediği de genişlik oluyor. yüz metre değil, şuraya iki metrelik yeterlidir. iki metrelik yapımızı girdik upstream kısmına yani menba kısmına. Bir tane de mansapa yapalım. Önceki videoda break lines'la refinement area'yı çizmiştim zaten gördüğünüz gibi. İlk çıkış noktası yani break e, mansap kısmına yani downstream kısmına da tekrar çiziyoruz. Dediğim gibi en kesitlerin yani cross section'ların bitiş noktalarından devam ediyoruz. Siz kendiniz de istediğiniz yerden yapabilirsiniz. Yanal savaklarımız bunlar. Kaydediyoruz. Şimdi geometri kısmına giriyoruz. Bu raster R A S Mapper'ı kapatıp geometri dataya giriyoruz. Buradan yapılarımızı tanımlayacağız şimdi, sisteme özelliklerini gireceğiz. Lateral Structure'a tıkladıktan sonra e, akışın solunda olduğu için left overbank yani left sol tarafında işaretleyeceksin. Sağında olsaydı sağ tarafa işaretlenecekti. Yukarıdaki kısımdan akışa bağladık. Burası sürtünme katsayısı. İstediğiniz değeri verebilirsiniz. Bu da yukarı upstream yani menba en üst noktasındaki en kesite olan uzaklığı iki metre verdik. Kapatabiliriz. Eğer hata verirse analizlerde buraları gelip tekrar düzenlemeler yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere upstream diğerine isimlendirmemişiz. yirmi dört nokta bir olmuş. Oraya da downstream de diyebilirsiniz. Bağlantımız hazır. iki D alanla bir D alan birbirine bağlı. Sürtünme, sürtünme parametresini giriyoruz. Yukarıdaki iki D genişlik, onu da değiştirebilirsiniz tekrardan. Başında girmiştik zaten. Yapılarımız hazır. Gördüğünüz üzere kırmızı hat olarak çizildi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.